Blue Bead kanalına hepiniz hoş geldiniz. The Long Dark'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi kulübeden bir çıkıp bir bakalım etrafa. Dediğim gibi geçen videoda programı yapmıştım aslında. Haritanın bir ucundan öbür ucuna gidecektik. Tekrar göstereyim. Buradan kamp kulübesindeyiz. Buradan buradaki yaralı avcının olduğu yere gideceğiz. Bu rayların üzerini kullanarak gideceğiz. Yine aynı şekilde geri geleceğiz. Daha sonra burada bir gece kalıp kalmama konusuna ona bakarız. Sonra oradan buraya yürüyeceğiz. Muhtemelen bir gece burada kalırız. Sabahın erken saatlerine çıkmamız iyi oldu. Şu an üzerimizdeki eşyalar ne durumda? Pek bir şey taşıyacak gibi durmuyor ama hayırlısı artık, bir bakalım. Umarım ayıyla falan karşılaşmayız. Bu kestirmeden gitmek istemiyorum aslında. Düz düz olsun. Rayların üzeri düzdür. Oradan dümdüz gidelim. Öyle düşünüyorum. Evet, raylara da geldik bu arada. Ah, tüfeğimizi de şey yapalım, unutmayalım. 6 tane yedek mermimiz varmış. Bakalım. Hava sıcaklığı da fena değil. Dışarısı 19 ama biz 2 hissediyoruz. Çünkü üzerimizdeki kıyafetler gerçekten muhteşem. Bu yüzden zaten çok ağır. Bunun dezavantajını yaşıyoruz. Ama aslında bu noktada avantajını yaşıyoruz. Çünkü biraz daha ince kıyafetler kullanıp hipotermi riskini arttırsaydık o zaman daha sıkıntı olurdu. Hareket kabiliyetimiz yavaşlardı. Bence böyle oldu. İyi oldu. Biraz hafiften koşalım. Evet, tamamını harcamak istemiyorum. Ne olur ne olmaz. Kurt çıkar, ayı gelir. Şimdilik bir şey yok. Umarım karşılaşmayız kurt ve ayıyla. Burada vagonlar var. Bakalım vagonların içine girebiliyor muyuz? Bir şeyler bulabilecek miyiz? Şöyle bir sağına gidelim. Raydan çıkma falan yazıyor. Allah Allah. Bunun içinde ne vardı acaba? Şuna galiba şuradan gireceğiz. Boş bu. Bizden önce birileri mi geçti acaba buradan? Bu komple açılmıyor galiba. Aa, bu ne?
Aa, yanlışlıkla fişek atmıştık ya, iyi. İki tane fişeğimiz oldu. Haydi dikiş kiti, kumaş. Bunu bilemedim. Bir bakalım mı? Bu 1 derece. Bu 0,5. Bunu at. Hadi devam. Solda bir hareketlilik var mı? Yok. Aha. Nereden geliyor anlamadım. Ulan önümdeymiş ya. Ulan. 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 Oo, sıkıntı. Nasıl görmedim ben onu ya? Şimdi neyim var? Acı. Buna da şey kullanacağız. Şu. Aa, yok öbüründen. O zaman iki tane şu yeşilden mi kullanacağız? Ha, ondan da almadık yanımıza. Neyse, geçiyormuş zamanı. Hey Allah ya. Nasıl görmedim ben onu ya? Neyse. Olacağı varmış. 3-4 saate geçecek. Acı değil mi? Bak öbür çaydan da yokmuş. Vardı ama sanki ya. Ama işte bunu çay haline getirmemiş miyiz? Var bir tane vardı sanki. İçtik galiba yanlışlıkla. Bilemedim ki. Neyse. İlerleyelim bakalım. O da bu tarafa gitti. Acaba karşılaşacak mıyız tekrar? Oluyor.
Gene şey ev gibi yapmışlar. Aslında şuna binsek böyle GTA'daki gibi. GTA'da mıydı? Aha. Böyle az da olsa ilerlese, böyle yavaş yavaş bile olsa. Aşırı sağlam diyor. Bir deneyelim.
I need to drop
İçine giremiyor muyuz? Belki içinde bir şey vardır. Ha, yukarısıymış o. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. O pantolona bir bakalım. Nerede pantolon? Şurada. Bak bu da 1,5, bu da 1,5. Ama bu daha az yer kaplıyor. O yüzden bunu parçalayalım. Daha sağlam olabilir ama daha ağır. Evet. Bir şey yapabiliyor muyuz ya? Sargı bezi aynı. Biraz da vakit alacak ama bayağı vakit kaybettik. Farkındayım. Aşağı yukarı yaraladık. Burada da şey varmış, kule varmış. Aşağı yukarı yaraladık. Ama günü de yaraladık. İyi değil yani bu. Neyse devam edelim. Neyse yine kurtlar bir nebze. Aslında korkutucu olan ayı. Ayının tek atışı var ya. Tek atarı var. Bu ne? Geldik galiba burası. Aha.
Şu an üzerinde yer yok ama etini alamayacağım.
Carla Danny. This place has seen better days.
Karşı tarafa gideceğiz muhtemelen ama sol tarafa ben yine de buraları bir incelemek istedim. Ha bak gene bundan. Ya iyi ki almamışız onu.
Excellent.
Şimdi burada başka alabileceğimiz bu ne? Şimdi gözümüzden kaçan bir şey olmasın.
Might have to drop some gear.
Tamam bırakacağız, sakin ol. Tamam burada bir çocuk yok. Bu depremde yıkıldı herhalde burası. Şu arabayla bakalım gelmişken.
My goodness.
Şuraya gireceğiz arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Ama ben bir dolaşıyorum. Fazla vakit harcamamak lazım. Orada da vakit harcayacağız çünkü. Ha, bak iyi ki girmişiz.
This'll come in handy.
İyi iyi, bir sürü şey aldık. İyi ki girmişiz yani buraya. Öbürü değil de. Neyse ki levyemiz var. Aa bak bu iyi olabilir. Hadi bir dikiş kiti de alalım. Sevdik dikiş kitlerini. Bu ne? Yastık. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Biraz üstümüz kalabalık. Şimdi bu kalabalığı biraz şey yapalım. 14 derece. Şu an neredeyiz? Güneş tepeye varmak üzere. Varmadan bizim işimizin bitmesi lazım en kötü. Şimdi bu ne? Bu tavşan eti. Fıstık ezmesi diyor. Şöyle yapacağız. En aşağı in. Bu ne? Portakallı gazoz. İç baba. Bu ne? Fıstık ezmesi ye. Tamam, bir tane içecekli bir şey alalım. Ha. Tamam. Şimdi en azından şey yaptık. Dur bir de şu şeyden içelim. Tamam, susarız birazdan. Bir 4 kilo fazlamız var ama idare edeceğiz. Zaten yemek falan da yiyeceğimiz için. Hayvan falan gelmesin de. Lan yok da hayvan, ben baktım demin. Yalnız bayağı da büyük ha. Orayı yıkamaz, kıramaz mı ya? Ya da üstüne atlayamaz mı?
Unfinished business with the bear, he said.
Üstüne atlayamıyormuş da. Ayı sonuçta ya, burayı ezer ya.
My fingers get numb.
Kaç derece? Hissediyorsun 5. Tamam, buralarda hayvan var mıdır acaba? Doğru yere geldik değil mi? Aynen. Şimdi biz burada ne yapacağız? Baraja gireceğiz. Hiç toplayacak bir şey de yok. İçeride acaba bir şey var mıdır ya?
Hello? Anyone here? This place looks like it's been empty for a while.
O zaman tüfeği kaldırayım. Biz şu an iyi miyiz? İyiyiz.
Wonder if this is any good to eat.
Gazeteleri falan almıyorum. Hızlı bir şekilde buraları bir araştıralım, lootlayalım. Çünkü işimize yaramayacak bir şey almayacağım. Zaten fazlamız var. Buralar boş. Ha, böyle fincan kahve falan. Yani böyle yiyecek içecek alırız. Şunu alayım mı?
That'll come in handy.
Şimdi ne yapacağız? Telsiz için malzemeler bulacağız.
Seems like the quakes did some damage here. Might be what the old guy meant by unstable.
Yalnız bir şey değil mi? Bak yarıyı geçirdik. Bu iyi olmadı.
Could end up being useful.
Şu an hızlandırıcıya ihtiyaç yok ya.
Valla hızlıca aradığımız şeye konsantre olalım diyorum ben. Yoksa böyle çok uğraşacağız.
I think I can use this.
Tam olarak ne aradığımızda bulsak?
What the? Excellent. What have we here? I could use this.
Galiba yetiştiremeyeceğiz biz ya. Burada metal aradığını zannetmiyorum değil mi?
Hope no one needs this anymore. Looks like this thing isn't opening unless I can get the power working again. That's a problem for Later. I have to get those radio parts.
Yani boş loot yapıyorum gibi geliyor bana ya. Tam olarak ne aradığımı ve nasıl aradığımı da bilmediğim için. Havayı da kararttık zaten. Biraz da iyice buralar karanlık olacak. Şuraya üst kat vardı. Bir üst kata çıkalım. Burada mıydı? Neredeydi? Ha, şurada. Tamam, buraya girilmiyor. Direkt üst kat kaldı. Evet.
This'll come in handy.
Biraz amelilik gibi oluyor aslında bu iş ya.
Some food or...
Bunlar da bak bak bitmiyor ya. Bir üst kat daha yok umarım. Mesela yıkılacak burası galiba.
This'll come in handy. Aid station. That sounds like the trapper needs.
Ha, burası. Ha, bunu arıyorduk. Tamam.
Think I Use this.
Ya mermi falan buluyoruz, iyi oluyor da. Tamam, ben buralara hiç bakmayacağım.
Must be something we can use to make some short wind.
Tamam, en başından beri buraya gelecekmişiz. Neyse buralara bir bakalım. Burası müdürün ya da patron odası. Güzel bir şey çıkar belki. Bir cacık çıkmadı.
Could end up being useful.
Karanlıkta gitmeyi de istemiyorum ya. Lan bitti. Heh. Lan vakit kaybediyoruz ya. Bizi içinden gazete kağıdı ve evraklar falan çıkacak. Lan nereye koymuş ya? Yine en uca mı getirmiş? Sayılara da bakmadım yalnız. Hadi bir an önce. Hadi güzel bir şey çıksın, al işte.
Use this.
İşe yarar mı bilmiyorum. Neyse şu şeyi halledelim de gidelim. Neyse şuralara da bakalım hadi gelmişken.
What have we here?
Bu arada almadım o ceketi falan. Ben bayağı ağır oldum. Havayı da karartıyoruz. Tüh.
Best Strength antibiotics and very strong painkillers. Dangerous. You can get hooked on this stuff. Let's hope we don't need it.
Şimdi bir saniye. Ben direkt gideceğim diyorum. Burada bir işim yok. Baraja girdik. Bunu girdik. Bunu girdik. İlaçları ölmeden tuzakçıya yetiştir. Tamam. Şu an benim üstümde ne kadar var? Üf, 9 kilo fazla var.
I better check in on that old trapper.
Bizim barakaya belki yetişebiliriz ya. Ben yalnız burada bir şey yapmak istiyorum. Yeni kayıt alayım. Ve arkadaşlar buradan sonrasını isterseniz yeni videoda yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.